Merhaba arkadaşlar. Bugün size One U I yedi ile ilgili yorumlarımı aktaracağım. Güncelleme iki üç gün öncesinde geldi ve iyice inceledim arkadaşlar, neyi var neyi yok diye. Açıkçası ben çok beğenmedim güncellemeyi. Yani şöyle göstermek istersek mesela bildirim çubuğunu aşağı indirdik. Burada panel ayarlarından ayrı seçiliydi ben baktığım zaman. Aşağı kaydırdığınız zaman önce bildirimler geliyor, sonra bir daha kaydırırsanız, hatta bir daha da kaydırınca da olmuyor. Şöyle zar zor kaydırarak bakıyoruz ki ancak açılıyor bildirim ayarlarımız. Birlikte dediğimiz zaman buradan özel seçmeniz gerekiyor bunu güncellemeden sonra. Birlikte dediğin zaman ancak bunu normal hale çevirebiliyorsunuz. Normal hali bile bence şu an çok karışık görünüyor arkadaşlar. Bilmiyorum sizin yorumlarınız nasıl. Birlikte bakalım, inceleyelim. Siz de yorum yapın video altına. Siz nasıl buldunuz onu paylaşın. Yeni widgetlar gelmiş arkadaşlar. Widget görüntüleri. Mesela hava durumu için bakın bir sürü yeni widget getirmişler. Bu arada hava durumundan da bahsedeceğim. Birkaç tane kötü özellik ona da gelmiş maalesef. Saat uygulamasında bir bug var mesela alarm kurduğunuzda falan. Önce widgetları göstererek devam edeyim. Gördüğünüz gibi bir de Good Luck diye bir şey getirdiler. Ondan da bahsedeceğim. Burada görüntüleri mesela bu şekilde, eskiden böyle şeyler vardı yine galeride ama bu şekilde değildi en azından. Şekilleri falan değiştirmişler. Onun dışında başka hiçbir yenilik yok arkadaşlar. Bir de yukarıda dikkat ederseniz yukarıda pil simgesini göreceksiniz. Pil simgesi bir hayli değişti. Hem çok kocaman duruyor hem de eski görünüşü daha iyiydi bence. Bir de arkadaşlar şunu göstereyim size. Wi-Fi'nin üstünde mesela beş gigahertz bir ağa bağlandım. Wi-Fi'nin üstünde beş işareti çıkıyor. Gördünüz mü? beş sayısı.
Bunu da ben çok beğenmedim açıkçası. Yani sadece normal Wi-Fi bağlandım bilgisi bana yetiyordu. Ve yukarıdan ne alakaysa bilmiyorum, VoLTE'yi kaldırmışlar arkadaşlar işaretini. Bildirim perdesini aşağı indirdiğimiz zaman çıkıyor artık. VoLTE yazısı bildirim perdesi kapalıyken gösterilmiyor. Neden eklediler hiçbir fikrim yok. Böyle bir şeyi. Yukarıdaki ara bölümünü aşağı indirmişler. Sanki çok bir yenilik yapmış gibi. Ha aşağıda ha yukarıda hiçbir fark yok bence. Buradan ayarlardan uygulama boyutunu ayarlayabildiğiniz bir şey getirmişler. Şimdi size saat uygulamasını göstereyim. Aşağıdaki şekiller değişmiş gördüğünüz gibi. Onun dışında pek bir değişkenlik yok. Alarm grupları diye bir şey getirmişler. Ayarlarda ses seviyesini farklı alarmlar için farklı ayarlamayı getirmişler. Böyle bir özellik geldi. Ama arkadaşlar bir sabah karşılaştım. Sabahın yedi buçuğu alarm çaldı. Ama alarmı kapata tıklıyorum. iki dakika sonra alarm çalmaya devam etti. Ve yukarıda küçük halde, şöyle küçük bir halde önüme çıktı. Oradan kapattım, bir de onunla uğraştım. Herhalde bug'a falan girdi, bilmiyorum. Bir daha yaşamadım öyle bir olay ama. Yani bir takım sorunları var diyeyim size. Kamerayı açtığımızda ise e, gördüğünüz gibi kamerada yukarıda e, bir sürü ayarımız yukarıdaydı. Artık bunu aşağı almışlar gördüğünüz, gördüğünüz gibi aşağıda bütün ayarlarımız aşağıya gitmiş. Bunu da hiç beğenmedim ben. Hiçbir özelliğini beğenmedim bu yeni gelen güncellemenin. Bir de arkadaşlar e, Gaming Hub'la ilgili bir şey gelmişti. Buna da değinelim hemen. Yukarıda hatırlarsanız Game Booster ayarları var tıkladığınız zaman. Burada oyun optimizasyonu modunu getirmişler. Dengeli, pil tasarrufu ve performans var. Deneyimlemedim. Oyunda pürüzsüz hareket var. yüz yirmi hertz'te de kullanabiliyorsunuz oyunları. altmış hertz alırsanız da altmış F P S'te oyun oynuyorsunuz. Bu güzel olmuş arkadaşlar. Bunu beğendim bir tek güncellemede. Tekli oyunlar için kişiselleştirmeler getirmişler. Mesela Block Puzzle oynarken çok yüksek F P S'e gerek yok. yüz yirmi F P S oynamak zorunda değilsin. Bunu ayarlayabiliyorsunuz. Bir de ekran çözünürlüğünü yükseltip düşürebiliyorsunuz.
Oyun içi optimizasyon kısmında blok puzzle'ı mesela performans, dengeli, pil tasarrufu. Çok fazla bir e, yüksek oyun olmadığı için bu ben bunu pil tasarrufunda çalıştırmaya karar verdim. P U B G için de F P S'i altmış F P S'e çekip sonra da performansı seçtim arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar oyun eklentilerimizi kaldırmışlar. Burada hatırlarsanız oyun eklentileri diye bir şey vardı. Bu oyun eklentileri hiçbir şeyde yok arkadaşlar. Hiçbir ayarda bulamadım. Yetmedi, hatta gittim kendim indirdim tekrardan. Bunu kaldırmışlardı bu özelliği. Şu anda da bakın belki yine kaldırmış olabilirler. Yine göremiyorum çünkü. Neyse ben şuradan store'dan girdim hemen. Oyun eklentileri diye aratınca da çıkmıyor burada mesela. Google'da aratmanız gerekiyor. Hemen Google'a girelim. Oyun eklentileri diyelim. Gördüğünüz gibi buradan girdiğimizde hemen oyun eklentileri çıkıyor arkadaşlar. Aslında bunlar kurulu. Ama kur dediğimizde mesela kurulmuyorlar. Ya da böyle kurulsa da aç dediğimiz zaman aşağıda gördüğünüz hatayı veriyor. Unable to run Ghost Light diyor arkadaşlar. Yani güncelleme ile birlikte Ghost Light'ı getirmişler. Böyle bir oyun performans arttırma yöntemini getirmişler. Bence daha çok düşürmeye yönelik bir hareket. ChatGPT'ye yazdım ben bunu. Bu ne demek diye. Oyun eklentilerimizin sunduğu yüksek performansı engellemek için bunu getirmişler ya da azaltmak, sınırlamak amacıyla. Çünkü Ghost Light arkadaşlar, Light e, mesela bir programın hafifletilmiş versiyonu demek. Oyun eklentilerinin de hafifletilmiş bir versiyonunu getirmişler yani bize. Artık oyunlarda e, yukarıda performans sayacını göremiyoruz kesinlikle. C P U, G P U gibi e, kullanım değerlerini de göremiyoruz. F P S'i dahi göremiyoruz. Bu da bence çok kötü bir yenilik olmuş arkadaşlar. P U B G Mobile'da göstereyim size bunu. Eğer Samsung bunu geri getirmezse eski işletim sistemine One U I altı nokta bire geri dönmeye, e, çalışacağım. Mecburen yani. Şöyle bir şey var. Telefona, e, Custom O S yüklettiğiniz zaman, yani eski güncellemeye döndüğünüz zaman telefonun kendi resmiliği gidiyor yani. Artık garanti dışı oluyor. Garanti kapsamından çıkıyor.
Bana biraz da oyun kasıyor gibi geldi arkadaşlar. Şu an belli olmuyor belki ama uçaktan atlarken bile kasma yaşadım ben bu güncelleme geldikten sonra. Videoya başlarken de hatırlıyorsanız pilimiz seksen iki falandı yaklaşık. Şimdi yalan olmasın. Ee, bilmiyorum pilin ne kadar olduğunu. Ama yani pil seviyesinde de gözle görülür bir pil ömründe düşüş olmuş. Yeni güncelleme çok hızlı pil tüketiyor arkadaşlar. Ee, size geldiğinde önerim sakın güncellemeyin abi. Çok kötü bir güncelleme olmuş. Eğer Samsung bu sorunları düzeltirse güncellemenizi tabii ki tavsiye ederim. Ee, çünkü yenilikler iyidir ama bu yenilikler telefonunuz için kötü yenilikler olmuş. Şimdi getirdikleri. Eğer bunları düzeltmezlerse, e, geçmeyin yani yeni sürüme. Oyunlarda kasma donma yaşarsınız benim yaşadığım gibi. Hiç memnun değilim şu anki güncellemeden abi. Sadece simge paketlerini getirmişler. Özeti, e, pil simgesini, bildirim çubuğunu değiştirmişler. Ekranı kapattığımızda da navbar diye bir şey getirmişler arkadaşlar. Onu ekran kapatınca kayıt gidiyor. Onun için ekran ka- kapatamıyorum yani gösteremiyorum size. O navbarı da ben hiç sevmedim abi. Bu güncelleme tam anlamıyla rezalet ya. Hiç beğenmedim ben bu güncelleme geldiğinden beri. Arkadaşlar ben videoyu burada bitiriyorum. Size anlatmak istediğim meşhur yenilikler bu kadardı yani. Başka da bir yenilik yok. Tavsiyem güncellemeyin abi. One U I altı nokta bir en iyi güncelleme. Açılış hızı da programlara artmadı. Yani altı nokta birdeki ile aynı ya da daha yavaş açılıyor gibi. Tavsiyem güncellemeyin. Bu kadardı videomuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aşağıya yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone olmayı ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.